Neden ağlıyorsun güzel oğlum? Daha yeni karnını doyurmadın mı senin? Ha? Peki neden hala ağlıyorsun o zaman? Bak döverim seni ona göre. Neyse bak baban da geldi. Ah, ne oldu? Bu ne hal? Bir, bir, bir yere otur. Ne oldu sana? Hadi konuşsana, neden susuyorsun? Söylesene. Ne, ne oldu sana?
Lamba ve adamları dövdüler beni.
Sen ne diyorsun? Aşağılık pislikler cehennemde yansınlar. Böyle olacağı belliydi. Çıktın orada neler söyledin. Ben seni uyarmıştım. Bir süre evden çıkma demiştim. Ama illa rahat durmayacaksın, öyle değil mi?
Bunları almaya gitmiştim. Son görevim için. Ama yapamayacağım. Elimde değil. <laughs>
Yapma, ağlama lütfen.
Dayanamıyorum. Pes ettim, hayatım alt üst oldu. <laughs> Dayanamıyorum. Ben hiç yengem ve patronum olmadan bir hayat düşünmemiştim. Onlarsız yaşamak nasıldır bilmiyorum. <laughs>
Tamam. Patronun ve yengen yoklar ama senin benimle ve oğlunla yaşamayı öğrenmen lazım.
Sen ne diyorsun?
Nasıl ne diyorum? Haksız mıyım yani? Sana ne oluyor böyle? Önce beni ve oğlumu bu odada yapayalnız bırakıp gittin. Şimdi de bunları elinden bırakamıyorsun bir türlü. Ben bunca yıl sensiz de bir hayat yaşıyordum. Artık dayanamıyorum. Görevlerinin farkına var lütfen. Üstüne düşeni yap, bize sahip çık. Oğlunun ve benim sana ihtiyacımız var. Baksana gözlerine, nasıl da dikmiş sana bakıyor, bu benim babam mı diyor. Anlaşılan bunca saat senin dönmeni beklemiş.
Şey, dinle, benim sana söylemem gereken çok, çok önemli bir şey var.
Nedir?
Arkey artık yok biliyorsun. O öldüğüne göre o koca ev şimdi ne olacak?
Bu ne demek?
Yani koca ev orada öylece duruyor. Ama sahibi öldü gitti. Normalde her şey kızına kalacaktı değil mi? Ama o da öldü. Yani demek istediğim o koca aileden geriye kimse kalmadı. Sen ona hep, hep yakındın. Sürekli birlikteydiniz. Yani o eve ne olacağını bilmen lazım.
Sen neler söylüyorsun? Kes saçmalamayı. Hiç utanmıyor musun sen? Sen ne diyorsun? Acımız bu kadar tazeyken senin derdin evine ne olacağı. Başka bir derdin yok.
Neden utanacakmışım? Hep kalbinle düşünüyorsun. Biraz kafanı işlet. Bak, Arkey artık yok. Artık o hayatta değil. Ve sen, sen ona hep sadıktın değil mi? Ona hep dürüst ve yakın oldun. Bu demektir ki öldükten sonra her şeyi...
O benim hem öğretmenim hem kardeşimdi.
Tamam işte, ben de onu diyorum ya. Bak kardeş olduğunuzu kendin söylüyorsun. Bu da demektir ki sahip olduğun her şeyin yarısı.
Sus! Tek kelime daha etme. Yoksa yapacaklarımdan ben sorumlu değilim. Sus ve hemen eşyalarını topla. Artık buradan eve dönme zamanı geldi. Tamam mı?